on dört Mayıs Büyük Birlik Olma Günü'dür. Ülkemizin içten ve dıştan sayısız tehditle kuşatıldığı bir dönemde birlik ve bütünlüğümüz Türkiye'nin geleceğini belirleyecek. Şimdi birlik olma zamanı. Birlik aynı masada oturmak değil, bir olmaktır. Aynı yerden gelip aynı yöne gitmektir. Doğruyu birlikte desteklemek, yanlışa karşı birlikte mücadele etmektir. Birlik varsa güç de vardır. Birlik varsa büyük Türkiye de vardır. Türkiye'nin büyük birliğe, dünyanın da büyük Türkiye'ye ihtiyacı var. Savunma sanayimizi bitirmek isteyenlere, terör devleti kurma hayali kuranlara, emperyalizmin maşalığına soyunanlara karşı Türkiye sevdalılarıyla omuz omuza. Büyük ve güçlü Türkiye için birlik olmaya hazır mısınız? Gelin birlik olalım, büyük Türkiye'yi birlikte inşa edelim. Büyük Birlik, Büyük Türkiye. Büyük Birlik Partisi. Bir oy büyük birliğe, bir oy Erdoğan'a.